Evet arkadaşlar, çekilişimiz hazır. Ve Olaf'imi vereceğim. Ne kadar heyecanlıyım bilemezsiniz yani. Heyecan dorukta karıştırıyoruz. Seçtim. Seçtim. Bir dakika düştüm. Kim geliyor? Açıyoruz. Evet. Aleyna 1974 1903. Aleyna 1974 1903. Sana 3 gün vereceğim. 3 gün içinde bana yorum yazmazsan bu Olaf. Yani öyle demeyeyim de adresini falan söylemezsen ben Messenger'dan telefon numaranla görüşebiliriz. Aleyna 1974 1903. Bu Olaf senin elinde, tamam mı? 5 kişi seçeceğim ben. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Umudunuzu kaybetmeyeceksiniz. Sema Topaç. Sema Topaç. Eğer Aleyna 1974 1903 bize mesaj yollamazsa, telefon numaralı telefondan görüşmezse veya Messenger'dan bana bir şeyler yazmazsa bu Olaf senin olacak. Semo, ben kimi istiyorum? Neyse. Seçmek için 3 kişi kaldı. Arkadaşlar heyecandan geberiyorum ya. Aldım. Yok, ben başka bir şey alacağım. Yok arkadaşlar. Görmüyorum ben. Biraz daha karıştıracağım. Karıştırmamıştım. Şöyle yapmıştım. Şimdi gerçek karıştıracağım. Bakın karıştırıyorum. Evet.
Kankam ile benim dünyam. Kankam ile benim dünyam. Eğer bu iki kişiden haber almazsak bu olaf senin olacak. Evet. Kaç tane seçtik biz? 1, 2, 4 tane seçtik. Bu son. Bu son. Sonuncu, son, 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 son. Sonuncu, son, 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 son. Biraz yaklaştım. Şule Temel. Evet Şule Temel. Bu 5 kaç kişi geç? Ay ben bir kişi daha seçeyim. 1, 2, 3, 4 olmuş. Şule Temel, bu olan kişilerden haber alamazsak senin olacak bu olay. Bunun adı da şey sanmayın. Çektim. Çekmedim, çekmedim, çekmedim. Ben çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Tayfun Ergül. Tayfun Ergül. Bu 4 kişiden haber alamazsak senin olacak. Evet, bir gün sonra görüşürüz. Bay bay.